Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün kendimden bir haberdar etmek istedim sizi. Şöyle yeni gelen kızçelerim vardı benim. Bu kızçeler çok böyle şey kalmışlar. Şöyle göstereyim, buruş buruş kalmışlar. Ben onları su terapisti yaptım. Şöyle şunları da buruşuk olanları hep koydum içine. Şu güzel bir tür. Kendiken bu kanlı ghost dediğimiz pembiş pembiş olan bir tür. Şöyle bir pembeliklerini görebiliyor musunuz bilmiyorum. Çok harika. Onları da inşallah beraber dikeriz. Dedim kendimden haberdar edeyim. Ailecek bir grip olduk arkadaşlar. Çok hiç böyle bir grip görmedim vallahi. <laughs> Uzun zamandır da olmamıştım. Ama yani şu son demlerini yaşıyorum. Fakat çocuklar ağır geçirmeye başladı şu an. İnşallah onlar da iyileşirse, şöyle kendimizi toparlarsak çok güzel olacak. Bakın size bu bebişlerimi göstereyim. Şu kızım kök çürümesi olmuştu kışın başlarında. Ben onun alt gövdesini temizlemiştim. Buraya koydum. Çok güzel köklenmiş büyük bir ihtimal. Ama çok güzel de renklenmiş. Tamam horozcuğum sus. Akşam oluyor <laughs> neredeyse. <laughs> Çok güzel renklenmiş. Bunun türünü bilmiyorum arkadaşlar. Nedir bu? Bilemedim. Ama bu şurada özel türlerim var. Benim özel türlerim bakalım nasıl olacak, nasıl gelişecek. Mesela şunlar çoğu yaprağını temizleyip attım. Fakat tabii içinde ayıklanacaklar da var. Ellemiyorum şu an. Dedim kendilerine gelsinler. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Bakın letizyalar harika oldu. Graptolar harika oldu. Şunlar çok güzel. Şöyle şu polluxlar. Kargolarım vardı. Erteledim hastalığımdan dolayı. Gönderdiğim kargoların çoğunun videosunu da atamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çok telaşım var. Yakında öğreneceksiniz bu telaşı. Şu gamzeli kubit arkadaşlar. Bakın bebiş büyüyor. Söyleyeceğim inşallah. Allah'ın izniyle bakın. Bunlar çok güzel oldular. İnşallah bunlar da baharla beraber şöyle büyümeye geçecekler. Bir düzene sokmam lazım bunları tabii ki. Hepsi elden geçecek. Şöyle harika gözüküyorlar şu an.
Evet, bakın burası da öyle. Şu kız çok değişik bir şey oldu. Hiç büyümeyen bir tür, aldığımdan beri aynı. Kamp ateşim. Ne olmuşsun sen? Bazıları işte böyle ölüyorlar, diriliyorlar falan. Şu aranjmanıma bakar mısınız? Muhteşem gözükmüyor mu? Şu kızı çok seviyorum. Muhteşem. Harika. Şu kızın da artık full bebekleri inşallah bozulmamıştır. Ona bakmamız lazım. Evet, bebekleri duruyor. Nereye göstereyim acaba ben? Çok güzel bir tür bu da. Yağmur suyu alsın demişim. Bu da artık bakın arkadaşlar. Full bebek. Allah'ım. Bunları ayıracağım inşallah. İsteyenlere hep göndereceğim. Bakın. Altı full bebek, üstü full bebek. Kaktüsler. Aşkın gözyaşı. Bronzelerim. Şunlar öyle bir renk almışlar arkadaşlar. Öyle bir güzel olmuşlar. Bakar mısınız? Muhteşem ya. Allah'ım böyle mor, pembe, lila. Ondan sonra sarı. Çok harika. Burada. Sesim çok kötü arkadaşlar. İnanın çok berbat bir grip geçirince daha toparlanamadım dediğim gibi. İnşallah toparlanacağım. Evet, muhteşem geleceğiz yaza. Kızlar büyüyecek, kargılar başlayacak. Harika olacak bakın. Bu kızım da çok güzel olmuş. Bakın ghostlar. Şurada ghostlar muhteşem. Şu kızlarım muhteşem. Hepsi de bakın böyle aralarında böyle gidenler de oluyor tabii ki. Ayınımım güzeldi. Evet, tabii inşallah bu da kendine gelecek. Burada kivim var.
Anne, abim nerede?
Bilmiyorum anneciğim, bak oraya. Burada da kızçelerim var. Şu leş kaktüsü hastalık olmuş herhalde, kökünden gitmiş. Büyük bir ihtimal ondan öyle gözüküyor. Lekelenmiş. Ama majör müydü bunlar? Nör müydü? Onlardan var. Var arkadaşlar çok daha.
Büyürse bir şölen yaşayacağız inşallah. Şöyle kısa bir video atayım dedim. İnşallah toparlanırsam videolu kargolarım da var. Onları da hazırlayacağım. Sonra kelle almacalar yapacağım. Sizinle beraber inşallah. Bugünlük bu kadar olsun. İnşallah fazla uzatmamak dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.